Evet, reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arto.
Canım. Ay bebeğim söyle aşkitom. Aşkitom.
Sevilen program Survivor'a.
Kalk kız bir halay çekelim seninle. <laughs>
Sevilen program Survivor'a katılacakları konuşulan Mert Aydın ve Merve Bakalım katılacak.
Evet. Bulur. <laughs> Bilemiyorum.
Sevilen program Survivor konuşulmaya devam ediyor. Yarışmaya katılacağını söyleyen Mert Aydın iddiaları doğruladı mı?
Çok da mutluyuz işte. Çok da mutluyuz işte.
Yarışmaya katılacağı yönünde haberleri çıkan bir diğer isim eski eşi Merve Boluğur. Aydın'la biten evliliklerini Dominik'te mi canlandıracak? Rating rekortmeni Survivor başlamasına az bir süre kala gündemden düşmüyor. Geçen yıla göre daha farklı bir formatta karşımıza çıkacak program Berdan Mardini, Yusuf Güney, Ümit Erdim, Murat Eken gibi güçlü isimlerle yeni sezona güçlü bir giriş yapmaya hazırlanıyor.
Güzel.
Gönüllüler kadrosunda belli olduğu programda Merve Boluğur ve Mert Aydın'ın da yarışmaya katılacağı iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Aydın ve Boluğur çifti ani gelişen ilişkilerini yine ani bir kararla Ekim ayında nikah masasına taşımıştı. Sadece 53 gün süren evliliği 23 Kasım'da tek celsede bitirmişlerdi.
Abi olmadı, yürütemedik. Merve'ye her şey için çok teşekkür ediyorum. Bu kadar, teşekkürler, sağ ol.
Ayrılık sonrası yan yana görüntü vermekten kaçınmayan çiftin son görüşmelerinde Survivor hakkında konuştukları iddia edildi. Öyle ki programın yapımcısı Acun Ilıcalı'nın ikiliyle görüşme yaptığı, müzisyenin kabul ettiği, oyuncunun ise ilk başta tamam demesine rağmen daha sonra yapım ekibine kararını yeniden gözden geçireceğini ilettiği iddia edildi. Elimize ulaşan bir istihbarata göre Aydın'ın Survivor'a katılması kesin. Hatta Aydın, Survivor benim için oldu sayılır, bugün yarın açıklarlar, bu sene zeka oyunları çokmuş, diğer parkur oyunları bana göre değil, çok zor biliyorum diyormuş. Merve Boluğur'un Survivor akıbeti de kafaları karıştırırken kesinleşen iddianın ardından yakın arkadaşları Aslı Saruhan Ünel kardeşlerin mekanında ilk kez görüntülenen Mert Aydın, Merve Boluğur'la barışma sorusuna noktayı koydu. Biz sadece arkadaşız.
Yok, öyle bir şey söz şey değil yani, öyle bir şey yok şu anda konuştuğumuz. Biz arkadaşız zaten. Bir sorunumuz da yok. Öyle bir şey de düşünmüyoruz.
Bakalım Mert Aydın'ın ardından Merve Boluğur da yarışmaya katılacak mı?
Evet, şimdi ben burada heyecanla bakıyorum acaba katılacak mı katılmayacaklar mı diye. Galiba Mert gidiyor.
Mert gidebilir artık çünkü zaten yeterince...
Ya hadi hadi söyle artık.
<laughs> Ay.
Ay bunu biliyor, günlerdir söylemiyor. Ay şu Mert'i bir arar mısın?
<laughs> Sabahları uyuyor.
Yeter be. Sen bu kadar sır tutuyor muydun ya ağzında bakla ıslanmayan adam?
Geceleri kalır. <laughs> Kim ben, sen miyim? Allah'a şükürler olsun.
Benim bildiklerimi bir bilseniz, bir bilseniz diye.
Ne mesela?
Söyleyemem.
<laughs>
Söyleyemem. Seninle ilgili değil aşkım. Senin için dışın bir zaten.
Mert bence gitmek istiyor. Şöyle ki bir kere biraz uzaklaşmak istiyor.
Ama ya Merve de gelirse düşünsene, uzaklaşmak için Survivor'a gitmişim, eski karım geldi.
Ya aslında Merve'yi de istiyor. Merve'nin bence burası onun fikri değil, bu benim fikrim.
He.
<clears throat> Denizin, güneşin ve doğanın ona çok iyi geleceğine inanıyor.
Yahu orası Survivor tatil köyü değil.
Bence. <laughs>
Hangi deniz güneşte ama çamurda yaşayacaklar, aç kalacaklar, aç bir ilaç.
Ya ilk haftalar biraz da
Öyle bir şey yok. Geldiği gün başlıyor.
ya.
Bak iniyorlar mis gibiler böyle tıraşlar mıraşlar her şey okey. Hadi diyor Acun, geliyor Acun böyle enteresan aletleriyle, araçlarıyla. Geliyor diyor ki hadi diyor ödül oyunu. Ödül ne biliyor musun? Barınak ilk. Nerede yatacaklarına karar verecekler. Yok öyle bir deniz, kum, güneş. Ne bu? Antalya tatil köyüne gittiler. <laughs>
<laughs> Ben Mert'in gidebileceğine inanıyorum zaten.
Ben Mert'in gideceğini gördüm şu an. Dedi ki Survivor benim için tamamdır dedi yani.
Evet yani Mert şu anda aslında kalbi kırık, yeni ayrılmış. Yani tam tam acunluk bir şu anda adam. Güzel adam yani şu an için.
Sen bombaya bak şimdi.
Tabii.
Benim dur kurguma bak. Mert orada ya başkasına aşık olursa?
Tabii niye olmasın?
Acun Medya basılır.
Aa, tabii tabii.
Merve Boluğur.
Ben %100 Acun olsam kesin götürürüm onu. Bak kesin. <laughs> Tabii tabii.
Ne yapar ne eder?
Mert okeydir yani. Burada ağlayan bir kadın.
Merve gider mi?
Yani orada tabii.
Düşünsene ödül oyununda, iletişim oyununda en sevdiklerinle karşılaşıyorsun. Merve Boluğur'la karşılaşıyorsun.
İyi, çok güzel. Güzel.
Öf. Öf ne reytingler ne reytingler.
Çünkü geçen sene istenilen şey yoktu Survivor'da. Bu yıl iyi takım yavaş yavaş güzelleşiyor.
Bu yıl var ya, yok ben Merve'yi istiyorum kadroda. Hatta Merve gidince Mert'in başkasına aşık olduğunu düşün adadayken.
Merve, hayır Merve'yi ben de istiyorum da Merve'nin <clears throat> yani fikirleri bugün istiyor, yarın hayır diyor.
Ya %100 karşı çıkacak. Bu Merve'ye bakar mısın, İkizler Burcu mu? Bana çok ikizler vibe'ı alıyorum kızlar.
<laughs>
<laughs> Biliyorsun benim vibe'ım meşhur.
Bu İkizler Burcu mu bu kızcağız ya?
Ya değil galiba İkizler Burcu ya.
Değil mi? Bakacağız.
Değil diye biliyorum ben.
Ay Başak?
Ama Başak. Hem bu ya Başak olup da nasıl bu kadar dağınık?
Ay kınamayın, benim kızım Başak.
Hayır yani Başak Burcu biliyorsun tertipli, düzenli.
<laughs> Düzen, her şeyi bellidir yani.
Uuu feci yani. Aynen.
Kaçta yatıp kalktığı bile bellidir Başak'ın.
Her şey bellidir.
Bu yükseleni ne acaba? <laughs> Onu bilemeyiz tabii, Google'da yazmıyor.
Yani ben Merve'ye iyi geleceğine inanıyorum.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ben Mert'i çok sevdim.
Bir kere çok iyi para kazanacağına inanıyorum.
Survivor'da mı?
Evet, yok yok.
Yok yok, o kadar para yok.
Çok iyi bir para var.
Ya söyle! Ya niye söylemiyorsun?
Var yani. Asıl sana başka bir yerden bir şey duydum. Yılın bombası Survivor'la alakalı.
Tamam lütfen söyler misin Artucuğum? Başka yerden duyduysan yaz bana, yaz bana.
İnanılmaz, inanılmaz yeni bir yarışmacılar giriyormuş.
Hı.
Bir tanesi mesela inanılmaz şişman birisi giriyormuş Survivor'a.
Tanıyor muyuz? Aa, tamam, mental kazanacak orada. Ben sana söyleyeyim, mental sağlığa dikkat.
Şişman ve yani bayağı değil galiba.
Tanıdık biri mi? Ama gönüllülerde şişman biri olacak. O zaman ünlülerde de olsun.
Evet. Yani böyle, o zaman ben olabilirim. <laughs> Şöyle bir bana baktın. <laughs> Şişman, oy şişmanım şişmanım.
Kendiyle bu kadar barışık bir arkadaşım var.
Herhalde Allah Allah ne olacak ya?
Ama lütfen saçını ektireyim ben.
Olur.
Götüreyim seni ektireyim.
Ama acaba kim olsa?
Mesela şişman bir ünlü. Düşünüyorum, düşünüyorum. Kadın, kim? Eser Yenenler.
Eser katılmaz.
Doğru söylüyor. Eser Yenenler şişman.
Evet.
Karısı da hep söylediği için söylüyoruz ya. Şişmanlığıyla hep dalga geçiyorlar. Başka kim olabilir? Şeye zayıfladı zaten Hakan Aysev. Çok zayıf.
Şafak Sezer de zayıfladı.
Şafak Sezer hiç şişman kategorisinde değil.
Hayır o da.
Ay hiç.
Hadi kim işte Survivor için çok kişi yazdınız gerçi de.
Kim gidebilir? Ünlülerde, pardon gönüllülerde şişman, etine dolgun. Aslında Survivor için çok böyle müsait olmayan biri varmış. Karşısına ünlü kimi koyabiliriz?
Evet.
Hadi bize yazın BircanBali, Arto Dalga.
Yani aynen Survivor için bu duyumu aldım ben. Şişman, ne şişman diyebilir? Şişman canım ne olacak?
Şişman yani şişko.
Şişmansa ben kendime şişman diyorum. Dolayısıyla şişman birisi katılacakmış. Zannedersem kadın diye tahmin ediyorum.
Bülent Sertaş
Bu evet olabilir. Doğru.
olabilir. Bülent Sertaş. Ata Demirer. Ata gitmez zaten de.
Ata gitmez. Bülent olabilir. Bülent gidebilir.
Bülent olabilir biliyor musun? Bülent de gidebilir de bu arada. Bülent Sertaş da kilo durumu nasıl acaba? Allah Allah. Değişik bir Survivor bizi bekliyor. Vallahi ben merakla. Ya ben şu Merve'nin programa dahil olduğu günü sabırsızlıkla bekliyorum. Biliyor musun?
Kimin?
Merve'nin.
Ya Merve sen burada öyle böyle paralar yok. Sen manyak mısın ya? Çok iyi paralar var burada. Sen niye?
Haftalık
Çok güzel paralar var. Özellikle
şu gibi biliyorum ben.
Ben sana yazayım canım. <laughs> Ben sana yazayım canım.
Aa, ne? Haftalık diyorum.
Yine
Hafta ne diyorsun? Ya saçma, öyle bir para yok da. Bir rakam teklif etmişler.
ediliyor.
Söylemiyor Arto.
Genel anlamda. Çok da <clears throat>
Biz Arto ile gidelim. Şimdi hadi gidiyoruz kısmetse.
<laughs> Ben bilseydim kabul ederdim daha önce dermişim.
Böyle bir şey bize bu yoktu yani.
<laughs> Bize bunu söylememişlerdi.
Bunu söyleme, bize var dendi.
<laughs>
Peki şimdi.